Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman'dan ve Diletta Leotta'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Diletta Leotta ve Can Yaman birlikte çok fena yakalandılar ve birbirleriyle çok güzel sarmaş dolaş fotoğraflarıyla dikkatler çekti ve çok özel görüntülerle herkes dikkatini çekti. Sizler için de yeni karelerini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. Can Yaman ve sevgilisi çok özel görüntülerle kameralara yansıdı ve sizler de izlerseniz detaylı bir şekilde bilgi alırsınız arkadaşlar. Ve kanalımı izleyin, sizler için çok özel görüntüleri sunacağım. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.